Ben hemen Erdal Eren'e döneceğim. Merhabalar Erdal Bey.
Zeliha Hanım.
Kolay gelsin. Şimdi gelişmeler çok hızlı devam ediyor ama bu arada Putin açıklamalar yapıyor. Bir sizi bekleteceğim çok kısa. Evet, Putin'e dönelim.
Bilmem.
Putin'e sanırım bitti açıklaması ama açıklama geldikçe buraya biz aktaracağız. Erdal Bey, şimdi sıcak gelişmeler yaşanıyor.
Efendim.
Hep beraber izliyoruz bunları. Özellikle saat 20.30'da Biden'ın açıklamasını bekleyeceğiz. Avrupa kanadında da bilindiği gibi ödemelerle ilgili yaptırımlar gelir mi onu bakıyoruz. Şimdi bizim müteahhitlik hizmetlerimiz Rusya'ya yoğun ve orada herhangi bir yaptırım olursa geldiği takdirde ödemelerle ilgili, bankalarla ilgili bilemiyorum. Şu an 20.30'da öğreneceğiz. Ancak Türk müteahhitlerinin buradaki durumu ve ödemeleri alması durumu nasıl bir yol izler tahmin edebiliyor muyuz?
Yani Rusya'da böyle bir şey olursa hakikaten ekonomide bir daralma, bir parayı tutmak şeklinde bir tedbir düşünürse Putin, bizim açımızdan çok ciddi bir problem olur. Çünkü biz Rusya'da şu anda devam etmekte olan 100'ün üstünde şantiyemiz var ve yaklaşık işte şu anda devam eden işlerimizin toplamı neredeyse 20 milyarın üstünde. Yani dolayısıyla bu işlerimizde şu ana kadar özellikle son 3 yılda devam eden işlerimiz bunlar ve bunların hiçbir tanesinde ödeme sorunu yaşamıyorduk. Petrol fiyatlarının artışından dolayı Rusya ekonomisinde hakikaten yatırımları yeniden artırma ve ödemelerimizi de zamanında yapma şeklinde çok rahat ettiğimiz bir ülke. Bizim tarihimizde zaten yurt dışı müteahhitlik hizmetleri tarihimizde uzak ara birinci pazarımız Rusya. Orada şimdiye kadar 95 milyar doların üstünde iş yapmış durumdayız. Dolayısıyla Rusya pazarında olacak bu tip bir sıkıntı bizim şantiyelerimizdeki ekonomik durumumuz açısından çok ciddi bir sorun olur.
Şimdi bu arada Rusya Devlet Başkanı Putin biraz önce açıklama yapıyor demiştim. Parçası olduğumuz dünya ekonomisine zarar vermeyeceğiz açıklamasını görüyoruz ama daha önce bilindiği gibi Kırım ilhakının yapıldığı dönemden sonraki süreci izleyecek olursak, daha doğrusu 1954 Kırım'ın Ukrayna'ya eklenmesi ve 91'de Rusya'nın dağılması sonrasındaki duruma bakacak olursak, 2014'teki ilhak sonrasında bir gergin durum oluşmuş ve Ukrayna'ya yaptırımlar da görmüştük. Sonuçta bu durum oraya doğru gider mi? Daha sert bir durum olur mu? Ve bu ekonomi, bu tabii diplomasinin cevaplayacağı bir şey ya da bu konuyu bilenlerin, ama bunun ekonomiye etkisi konusunda özellikle alınması gereken Türkiye tarafından tedbir var mıdır? Özellikle sizin sektör için.
Bizim sektörümüz açısından Türkiye'nin tabii zaten içeride hakikaten biliyorsunuz son 2-3 yıldır ciddi bir maliyet artışları sorunu yaşıyoruz. Dövizin artışına bağlı olarak, enerji maliyetlerinin artışına bağlı olarak, ithal ettiğimiz demir vesaire gibi ham maddenin artışına bağlı olarak ciddi bir maliyet artışları sorunu zaten yaşıyoruz. İşte bir fiyat farkı kararnamesi çıkarıldı. O bile herhangi bir derdimize çare olacak boyutta maalesef bugün çıktı, çare olmadı. Onun için bizim yurt dışında yaşayacağımız bu tip bir daralmayı şu anda iç pazarda telafi edebilme imkanını göremiyorum maalesef.
Şimdi yurt dışı müteahhitlik hizmetlerinde en çok iş üstlenilmiş ülkelere baktığımızda 2021 yılı itibariyle 11,5 milyar 11 milyar dolardan bahsediyoruz. Rusya Federasyonu, arkasından gelen ülke Irak ve aralarında neredeyse 9 milyar fark var. Yani Rusya Federasyonu'na ciddi yurt dışı müteahhitlik hizmetleri vermekteyiz. Nasıl bir sekteye, daha doğrusu nasıl sekteye uğramayız?
Şu aşamada henüz devam etmekte olan sıcak çatışma sürecinin Rusya'daki şantiyelerimizde bir olumsuz etkisini henüz görmedik. Henüz öyle bir bilgi akışı yok. Rusya'da hayat normal devam ediyor şu anda hakikaten. Ukrayna'da <clears throat> sıkıntı büyük. Rusya'da ama bu ekonomik yaptırımlardan dolayı Rusya kendisi iç pazarda daralmaya, kemerleri sıkmaya türünde bir karar verirse bunun ilk uygulanacağı şey de devam eden işleri durdurmak veya ödemelerini aksatmak şeklinde olur. Az önce söylediğim gibi bu bizim devam etmekte olan 20 milyar dolara yakın işimizde çok ciddi bir sorun olur.
Ukrayna tarafında nasılız?
Ukrayna son yıllarda Avrupa Birliği'nde verdiği destekle altyapı yatırımlarını artırmaya başlamıştı. Ukrayna'da da şimdiye kadar yaptığımız işlerin toplam tutarı yaklaşık 8-9 milyar dolar. Ama özellikle son 2 yılda aldığımız işlerin sayısında çok ciddi bir artış var. Geçen sene, tek başına geçen sene Ukrayna'da 34 tane sözleşme imzalamış meslektaşlarımız. Dolayısıyla Ukrayna'da da şu anda devam etmekte olan yaklaşık 2,5-3 milyar dolara <laughs> yakın çok önemli altyapı projelerimiz var. Birçok şantiyemiz var. Orada da hakikaten yatırımlarımız var. Bazı meslektaşlarımızın rüzgar santralı, güneş santralı türünde enerji yatırımları var. Turizm yatırımları var. Artık Ukrayna'ya hakikaten yerleşmeye başladığımızı düşünüyorduk. Siyasi ilişkilerimizin de oluşturduğu güzel havadan dolayı.
Bu çerçevede şu anda Ukrayna'da tabii bir kaos yaşanıyor. Allah'tan kış mevsimine denk geldiği için şantiyelerimizin çoğu zaten kapalıydı. Dolayısıyla oradaki insanlarımızı tahliye etmekle ilgili çok ciddi bir sorun yaşamadı meslektaşlarımız. Bugün bütün gün oradaki meslektaşlarımızla temas içinde olduk. Çoğu son birkaç gün içinde Türk vatandaşlarımızı, çalışanlarımızı getirmişlerdi. Şimdi bir kısmını da Batı üzerinden Moldova'ya falan transfer ediyorlar. Bugün itibariyle henüz herhangi bir Türk çalışanımızla ilgili bir sorun yok.
Peki şimdi yani bir Rusya bir Ukrayna tarafını gördüğümüz için o kadar enteresan ki her ikisiyle de ciddi ticaret bağlarımız da var. Şimdi bir de şu var. Bunun dışında eklemek istediğiniz var mı buna? Bunun dışında bir başka konu daha var çünkü. Bu müteahhitlik hizmetlerinin, yurt dışına müteahhitlik hizmetlerinin ve Amerika ile ilişkilerin.
Ya
Buyurun.
bunun bizim iç pazara da çok büyük etkisi olacağından korkuyorum.
İşte aynen.
Çünkü enerji maliyetlerimiz artacak ve artı biliyorsunuz Türkiye'de özellikle turistik bölgelerdeki turistik tesislerimizin, otellerimizin, tatil köylerimizin yaklaşık %80'i bizim meslektaşlarımız tarafından yatırımı yapılmış, işletilen tesislerdir. Şimdi turizmde de son 2 yılda pandemiden dolayı büyük bir daralma vardı. Biz bu arada işte otellerimizdeki yenilemelerimizi vesairelerimizi yaptık. Bu sene artık otellerimizden gelecek gelirlerimizle Türkiye'deki inşaat sektöründeki daralmayı telafi etme hesabı yapıyorduk. Şimdi turist de gelmezse eğer hakikaten bizim içeride de sorunumuz büyüyecek demektir Zeliha Hanım.
Peki şunu soracağım ben size. Enerji maliyeti demişken elektrik maliyetini bir tarafa koyuyorum. Konuşuyoruz onu sizinle devamlı. Yani bir tarafa koyuyorum dediğime bakmayın. Bir de artı olarak petrol, akaryakıt tarafında da yani ve petrol türevleri ve ham madde. Demir çelik bunların başında geliyor özellikle. Yani Rusya ile ilişkilerde. Şimdi 105 dolar civarı bir petrol fiyatı var. Ve JP Morgan 120-125 dolar olabilir diyor ki gerginlik artarsa hiç de görmeyeceği yerler değil. Şimdi bu olasılıkla enerji maliyetlerine ek bunlar gelir ise eğer tablo nasıl görünüyor?
Şimdi biz aslında bizim iş yaptığımız pazarlarda petrol fiyatlarının artması onları yatırıma sevk ettiği için geçtiğimiz yıl daha fazla yurt dışında iş almamıza neden olmuş diye seviniyorduk. Ama tabii biz bir yandan da petrolü ithal eden ve döviz kurlarının bu yükselmesiyle beraber TL olarak petrolün bize olan maliyeti bu kadar artınca biliyorsunuz inşaat demek mutlaka nakliye demek zaten. Altyapının tamamı nakliye, diğer her türlü ürünümüz nakledilerek geliyor. Az önce siz söylediniz işte demir dediniz. Demirin ham maddesini yurt dışından ithal ettikleri için dövizin artışına paralel olarak demir bizde artıyor. Bunun gibi bir sürü şey var.
Bizim iç pazarda şu anda zaten yaşamakta olduğumuz sıkıntı, korkarım ki eğer trend böyle gider ise bizi çok zorlayacak hale gelecek maalesef. Meslektaşlarımız için ciddi bir sorun var bu sene görünüyor.
Peki ne yapmak lazım? Yani çünkü bunlar bizim elimizde olmayan şeyler ama gerek finansmana erişim olsun, gerek elektrik faturaları olsun, ne bileyim enerji maliyet, bunların da biraz nasıl diyeyim yeşil yatırımlara daha mı fazla destek vermek gerekiyor ya da işte sizin gibi büyük sektörlere daha düşük kredili, ne bileyim işletme sermayesini arttıracak tedbirler mi gerekiyor?
Vallahi tabii yani özel sektör olarak çalışan meslektaşlarımız, yani yapsat sektörü dediğimiz yatırımcı müteahhitlik yapan meslektaşlarımızın sorunlarının çözümünde bu bahsettiğiniz şekilde gerek kamu bankaları üzerinden hakikaten destek kredileri, gerekse üretilen konutların satılabilmesini sağlamak üzere konut alıcıları için hakikaten düşük faizli krediler türünde desteğe ihtiyaçları var. Kamuya iş yapan meslektaşlarımız açısından sorun daha başka. İşte kamunun ödeme dengelerinde sorunlar açılacak diye korkuyoruz. Kamu geçen yıldan yaptığımız işlerin hemen hemen %10 ila %20'sini geçen yıl ödeyebildi. Geri kalanı bu seneye borç olarak kaymış durumda. Yani geçen yıl işleri yapmışız. Bankalardan kredi alarak şantiyelerimizi kapatmamışız ama yaptığımız işlerin bedelini alamamış durumdayız. Bu arada fiyat farkı kararnamesinden bahsettik. Maalesef sesimizi yeterince duyurmayı beceremedik siyasi otoriteye. Çıkarılan fiyat farkı kararnamesi sadece yılın son 6 ayı için uygulanacak şekilde çıkarıldı. Onun da bugün hesaplamalarını yaptırdım. En fazla son 6 aya %5'e varan, %6'ya varan bir fiyat farkı veriliyor görünüyor. Halbuki yılbaşından yıl sonuna kadar ortalama olarak %140'ın üstünde maliyet artışları var bizim işlerimizde. Dolayısıyla şimdi artık tabii bu kararname bu şekilde çıktı. Demek ki devletimizin bu kadarını ödeyebilme imkanı var diye düşündük. O zaman önermiştik siyasi otoritelere, demiştik ki hiç değilse tasfiye kararnamesinde bunun ekine koyun. Genelde şimdiye kadar Türkiye inşaat tarihinde fiyat farkı kararnamelerinin hepsinin içinde tasfiye seçeneği de olurdu. Bu defa o da konmadı. O nedenle ben hakikaten başta Sayın Cumhurbaşkanımız, Hazine ve Maliye Bakanımız olmak üzere yetkililere bir kez daha şimdiki şartları da göz önüne alarak artık bu yüklerin altında kalamayacak meslektaşlarımız için işlerini tasfiye edecek bir tasfiye kararnamesi çıkarmayı gerçekten çok önemli bir şekilde diliyorum. Arz ediyorum kendilerine.
Gelir mi peki?
Efendim?
Gelir mi peki? Yani bu çünkü ortamda şu an tam jeopolitik gerginlik.
Vallahi geçtiğimiz Haziran'dan itibaren bu konuyu anlatmadığım bir tek Sayın Cumhurbaşkanı'na ulaşamamıştım. Bütün siyasi otoritelere, bütün kamu yöneticilerine anlattık. Hepsi hak verdiler ama nedense yasada tasfiye çıkmadı. Şimdi yani dünden beri bu kararname ile ilgili işte Anadolu'nun, Türkiye'nin değişik yerlerinden küçük ve orta boy müteahhitler beni cep telefonumdan arıyorlar ve yani bunu dillendirmemi istiyorlar. Yoksa hepimiz yani malımızı, mülkümüzü kaybetsek bile elimizdeki işleri yapıp bitirme şansımız yok diyorlar.
Anlıyorum. Demek ki bu jeopolitik, belki de daha doğrusu jeopolitik gelişmeler ışığındaki duruma bakılır belki de bir hafta sonra, iki hafta sonra, yani bilemiyorum. Kolaylık sağlanır mı? Umuyorum.
Yani tabii şu anda bu savaş ortamı birinci önceliğimiz. İnşallah yani devletimizin de yapacağı temaslarla diplomasinin galebe çalmasını diliyorum.
Evet.
Hakikaten Ukrayna ve Rusya gibi bizim çok önemli iki pazarımız. Hakikaten gerçekten çok büyük yatırımlarımızın da olduğu iki pazarımızda bu tip bir krizin bir an önce sönümlenmesi bizim şu anda birinci önceliğimiz. Tabii oradaki gerek tesislerimiz gerek insanlarımızın zarar görmesi ihtimalinden sonra gelen bir önceliğimiz.
Erdal Eren, çok teşekkür ediyorum size. Biz de takip ediyoruz gelişmeleri.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum Ceyda Hanım.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.